Bekşi tekrar.
Kerim sabah sabah ne yapıyorsun Kerim? Yine. Evet arkadaşlar, bugün Kerim Kangal üretim çiftliğindeyiz. Kirim'in eniklerine bakıyoruz. Bu albay. O kasabada katil mi Kerim onların ismi? Kerim evet diyor. Enikler kaç aylık oldu? <laughs> İki buçuk. Enikler iki buçuk aylık. Bugün günlerden iki Ocak. Sisli bir hava var. Ama çok da soğuk değil. Ben de albayı bağlamaya gidiyorum. Evet. Yürüyerek gidiyorlar mı? Bu da benim gariban anamın koyunları. Anamın ömrü hep buralarda geçiyor. Şu köşelerde. Küçük kuzulara süt vermekle geçiyor gariban anamın ömrü. Bu da biraz bir tık daha büyük kuzuların yeri. Ha bu da anamın horozu. Ha bu da anamın özel koyunları burada besleniliyor. Ha bunu satmış ha.
Sattın mı?
Ha, ha bizim kaçak orada, firar orada. Onu bağlamaya gidiyor. Gel abi gel. Gel boşuna boşuna kaçma, gel yakalayacağım seni. Aslan oğlum gel. Gel. Gel bak. Sana yemek hazırlamışım gel. Gel. Al bak gel. Hadi gel. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Benim oğlum. Gel. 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 Gel gel. Gel. Al bak. Gel. Raban namussuz. Al bak.
Gel buraya. Gel buraya.
Hadi gel.
Namussuz anacı giriyor daha. Albay namussuz. Namussuz niye kaçıyorsun? Zaten naxwaz bekleyen ama. Derdin kevin kuçke kırkı. Milletin köpeğine saldırıyorsun. Milletin koyununa saldırıyorsun. Sana da bir rakip bulamadık. Abdüldemirkol'un bir tane köpeği vardı, o da akşam saat beşte tam maç saatinde telefonuna ulaşamadık artık. Telefonlarını açmadı artık neyse.
İzmir'i terk etti.
İzmir'i terk etti. Yani bu Kirim'in köpeklerinin babası Albay. Ha, hiç yenilgi yüzü görmemiş. Namalup. No mağlup.
Kendi köpeğini boğmak üzere arkadaşlar.
He? Aslan dur. O insanı dur. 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 Ne oldu buraya? Böyle sıkıntı var. Kim bunu böyle yapmış? He? Böyle mi Kirim?
O baştan beri böyle yapmıştı.
Öyle mi?
Ha.
He. Bunu şöyle yapacağız. Aslan oğlum benim, aslan. Sen benim aslanımsın, aslanım.
Aslında tam tersi bağlayabilirsin ha. O dikmeli yeri buraya tak direkt.
Ee, doğru.
O diğer yeri de demire yap.
Dur dur.
İşte akıl bedava dedirten.
Siktir git namus. Benim aslan oğlum abi. Hı, bunu ne yapmış lan?
Ha.
Gel. Evet. Köyüm köyüm, güzel köyüm.
Hadi videonun sonuna gel de gideceğim ben.
Evet arkadaşlar. Bana kadar gideceğiz. Tamam. Tabii yaşantımız böyle. Bu hayatımız böyle. Bak bu da benim kısır. Bu da benim kısır köpek Lesi. Lesi. Buraya bak kızım, bir kuyruk salla. Gel. iki Ocak iki bin yirmi dört. Ha bu da benim gariban anamın inek çiftliği. Ha burası da benim gariban anamın sera çiçekleri. Bu gariban hali işte. Adam grime bak, bu da gariban paşanın çiftliği. iki üç inek, üç beş koyun, bir iki tavuk. Allah şükür. Kapat Krimo.